Tviser Bahar Taşkın Öztürk'le Değişime İnananları sunar.
Bugün iş dünyasının karar odalarında kimler var ya da kimler yok? Çeşitlilik olmadan inovasyon gerçekten mümkün mü? Peki bir güzellik şirketi değişimin öncüsü olabilir mi? Dünyayı değiştirebilir mi? Bloomberg HT ekranlarında Bahar Taşkın Öztürk ile Değişime İnananlar programına hoş geldiniz. Her cumartesi saat 12'de iş dünyasında değişimin öncüsü liderlerle karşınızda olacağız. Çeşitliliği, kapsayıcılığı, sosyal sürdürülebilirliği ve bunların kurumlara olan etkisini konuşacağız. Aslında bu işin sadece bir iyi niyet meselesi değil, bir zorunluluk olduğundan bahsedeceğiz. Ve bugün çok sevdiğim, kapsayıcılık alanında birlikte çalışmaktan çok mutluluk duyduğum bir konuğumla karşınızdayız. L'Oréal Türkiye Genel Müdürü Sinem Sandıkçı Gökçen. Sinem, hoş geldin.
Hoş bulduk Bahar. Çok teşekkür ediyorum. Hem böyle önemli bir konunun ateşli bir savunucusu olduğun hem de beni bugün konuk ettiğin için.
Çok teşekkür ederim. Ateş deyince seni de böyle ateş renginde görmek çok güzel oldu. Benim için de ilk yayında birlikte oluyor olmak çok güzel. Çünkü gerçekten sana soracağım soruları böyle eliye eliye bir hal oldum. O kadar çok konu, o kadar güzel projeler var ki senin liderliğinde yürüyen.
Hı hı.
Bugün de çok keyifli olacak. Tekrardan hoş geldin, iyi ki buradasın.
Hoş bulduk.
Bugün dediğim gibi birçok konu var konuşacağımız ama bunların başında aslında biraz daha iş dünyasında kadınların eksik olduğu yerlerin altını çizeceğiz ki bunların başında teknoloji geliyor, bilim geliyor ve bu konuya baktığımız zaman da biraz daha işin böyle gerilere, hani eskiye, daha öncesine gitmek gerekiyor ki asıl sebebi bulalım diye düşünüyorum.
Hı hı.
Burada da eğitim, çünkü bugünün liderleri, bugünün aslında girişimcileri, hatta geleceğin liderleri, girişimcileri aldıkları eğitimle şekilleniyor. Ve burada izinle birkaç bilgi paylaşmak istiyorum bu konuyla sözü sana bırakmadan önce. Gerçekten UNESCO'nun verilerine baktığımızda kız çocukları ortaokul dönemi itibariyle aslında bilimden, teknolojiden uzaklaşıyorlar ve bu Türkiye'de, dünyada aynı ortalama. Gerçekten biz kız çocuklarımızı çok erken yaşta aslında bilimden uzaklaştırıyoruz. Neden diye baktığımızda toplumsal normlar bunu etkiliyor, eğitimdeki ön yargılar bunu etkiliyor, öğretmenlerin yönlendirmeleri bunu etkiliyor. Aslında toplumun, ailenin yarattığı baskı etkiliyor ve maalesef biz gerçekten daha eğitim aşamasında kız çocuklarımızı bilimden, teknolojiden uzaklaştırıyoruz. Burada birkaç çarpıcı rakam da paylaşmak istiyorum sizinle. Çarpıcı derken üzen aslında rakamlar bu söyleyeceğim maalesef.
Maalesef.
Dünya genelinde araştırmacıların sadece %29'u kadın, yani %70'i erkek gibi de düşünebiliriz. Nobel Bilim Ödülleri'ne aday olan kadın oranı, daha doğrusu verilmiş, ödül verilmiş kadın oranı sadece %4. STEM alanında kayıtlı öğrencilerin sayısı %30 kadın öğrencilerin sayısı. Mühendislik diye baktığımız zaman ve teknoloji diye baktığımız zaman bu oran %10'a düşüyor. Dolayısıyla gerçekten yokuz gibi görünüyor aslında maalesef. Türkiye'de yine Ar-Ge alanında çalışan kadın oranı sadece %37. Eğitimle başlıyor, iş dünyasıyla da aslında devam ediyor buradaki kadınların geride tutulması. Çünkü yönetim pozisyonlarında kadın az, dolayısıyla yol açamıyor, destek olamıyor. Rol model sayısı az, dolayısıyla önce olacak kadın sayısı çok az burada. Ve erkekler daha iyidir teknolojide, bilimde algısı maalesef henüz kıramadığımız bir algı. Bütün bunları konuşuyoruz, tartışıyoruz ama konuşmak tartışmaktan daha önemli bir yerdeyiz. Aksiyona geçmek ve burada da L'Oréal dünyada 1998'den beri bu alanda çok değerli bir projeye imza atıyor. Bilim kadınları için nasıl başladı, neler yaptınız biraz senden dinleyelim.
Hı hı. Tabii, neden aslında bilim diye başlayabiliriz? Çünkü biz bir güzellik şirketiyiz ve tüketicilerimizin sonsuz çeşitlilikteki güzellik ihtiyacını karşılamak için bilime ihtiyacımız var, inovasyona ihtiyacımız var.
Hı hı.
Diğer taraftan da kadınları güçlendirmek çok önemli varoluş amaçlarımızdan bir tanesi. Bu ikisini birleştirdiğimiz bir proje bilim kadınları için. Dünyada 1998'den beri Türkiye'de bu sene 23. yılımız. Dolayısıyla Türkiye'nin en uzun soluklu toplumsal fayda projesi olarak da özetleyebiliriz.
Şahane.
En azından onlardan biri. Amacı ne aslında? Bilimde cinsiyet eşitsizliğini gidermek. Çünkü senin de dediğin gibi lisede kadınların ve erkeklerin bilim seçme, meslek olarak seçme oranı %50 iken Nobel ödülü alan bilim kadınlarında %4'e düşmesini biz sızdıran boru sendromu olarak tanımlıyoruz.
Hı hı. <laughs> Çok doğru.
Arada gerçekten eleniyorlar ve bu neden toplumsal önyargılar, cam tavanlar, yeterli rol modelin olmaması, bizim aslında amacımız bütün bunlarla savaşabilmek.
Hı hı.
O yüzden 40 yaş altı bilim kadınlarının başarılı projelerini ödüllendirdiğimiz, onları genç nesiller için birer rol modeller haline getirdiğimiz ve bilimde ön yargıları kırdığımız bir proje olarak özetleyebiliriz. Şimdiye kadar Türkiye'de 124 bilim kadınını destekledik ve inanılmaz projelere sahipler. Yani kandan kanser teşhisinden tut da 70 yıldır çözülemeyen bir matematik sorununu çözmek, kanser gibi çok ilginç hastalıklara çareler üretmek, çaresi olmayan hastalıkların çözümü peşinde olmak gibi çok sayıda projeyle aslında hayatlara dokunuyorlar.
Hı hı.
Biz de onlara kariyerinin başında can suyu oluyoruz, cesaret veriyoruz aslında, biraz nefes veriyoruz gibi konumluyoruz ve gönül hedefimiz Türkiye'den de Nobel Bilim Ödülü alan bir kadın çıkarabilmek.
Hı hı.
Bütün seferberliğimiz bunun için.
Ne kadar güzel olur.
Her sene üzerine koyarak ilerletiyoruz. Mesela Cumhuriyet'in 100. yılında Toplum Gönüllüleri Vakfı ile beraber bir mentörlük projesi başlattık ve eski bilim kadınları bursiyerlerimizi genç bilim kadınları ile buluşturarak onların beslenmesini ve gelişmesini sağladık.
Hı hı.
Bu sene de Young Guru Akademi ile beraber Doğu Anadolu'da lise ve ortaokul çağındaki öğrencileri bilim setleriyle ve bilimle buluşturduk. Neden Doğu Anadolu? Çünkü şimdiye kadar bu bölgeden bir bursiyer çıkaramadık ve bunu biraz daha tersine çevirmek için bir aksiyon almak istedik.
A, çok güzel.
Bizce dünyanın bilime, bilimin de kadınlara ihtiyacı var. Çünkü dünyanın çok sayıdaki sorununu kadınların yaratıcı bakış açısı, farklı problem çözme nitelikleri olmadan maalesef çözemeyiz. O yüzden bu bizim için çok kritik ve çok önemli bir proje.
Çok güzel, yani çok güzel şeyler de duyuyorum arada gerçekten. Yani bir bölgeden hiç yetişmediğini görmek ve oraya yatırım yapmak gibi. Az önce ikimizin altını çizdiği rol model sayısı çok az. Bu alanda başarılı olmuş, hani o da başardı, ben de yaparım diyecek kadın sayısı çok az. Onları destekliyor olmak ve her şeyden öte aslında burada gerçekten dediğiniz gibi işte kanser gibi çok hani çağımızın hastalıklarına çözüm bulan şeyler var. Dolayısıyla aslında biz toplumu güçlendiriyoruz. Aslında hani sağlıktan teknolojiye birçok alanda çok büyük bir gelişime fırsat veriyoruz.
Tabii.
O yüzden bunu bu kadar yıldır sahipleniyor olmak bence bu projeyi gerçekten her şeyin çok daha ötesinde değerli bir yere koyuyor benim için.
Evet, belki şunu da altını çizeriz. 2025 başvurularımız başladı. O yüzden bütün genç bilim kadınlarını da bu projeye katılmaya davet edelim.
Ah, çok güzel. Şahane. Genç bilim kadını güzel de olur. Bence güzellik firmasının bunu yapıyor olmasının da başka bir tarafı var.
Tabii.
Çünkü özellikle o ön yargıların içerisinde çocukların kendi bakış açılarında hani bilim kadını olduğu zaman böyle hani farklı bir görüntü, farklı bir imaj. Ama işte sosyal medyada daha görünür, arkadaşlarıyla daha popüler işte insan olmanın başka bir görüntüsü var. Daha güzel geliyor insanlara. Bir güzellik şirketinin bilim kadınlarını desteklemesi bence gerçekten çok çok daha güzel bir mesaj olmuş diyebiliriz özellikle genç kızlarımıza. Süper. Bu konu bence çok kıymetliydi. O yüzden bununla başlamak istedim ve buradaki daha çok yolumuz olduğunu aslında birazcık da konuşmak ve belki birçok başka şirketin de buraya yönelmesi için bir örnek olması açısından bahsetmek istedim.
Doğru.
Ama bir yandan da başta sorduğum bir soru vardı. O yüzden biraz oraya da çevirmek istiyorum. Bir güzellik şirketi dünyayı değiştirebilir mi? Artık tekno güzellik şirketisiniz. Yani sadece güzellik dememek lazım ama bu soruya yanıtın nedir Sinem?
Bir güzellik şirketi dünyayı tabii ki değiştirebilir. Bizce dünyayı güzellik kurtaracak. Buna çok yürekten inanıyoruz. Ve diyoruz ki eğer büyük değişimlere, büyük dönüşümlere aşkla liderlik edersek ve bütün paydaşlarımızı bunun etrafına toparlayabilirsek dünyayı değiştirmek hepimizin elinde. Biz de aslında L'Oréal olarak 3 tane büyük şeyi sahiplenmek istiyoruz. Bir tanesi teknoloji dönüşümü. Senin de bahsettiğin gibi tek işi güzellik olan bir şirketten tek işi güzellik olan bir teknoloji şirketine dönüşüyoruz.
Hı hı.
Bir tekno güzellik şirketiyiz biz aslında.
Hı hı.
Bu ne demek? Teknolojiyi çok sayıda şey için kullanabilmek demek, işimizin kalbine koyarak. Bir kere tüketicilerimizin sonsuz çeşitlilikteki ihtiyacını karşılamak ve onlara özgün kişiselleştirilmiş deneyimler sunabilmek için.
Hı hı.
Mesela 22.500 tane fondöten rengi önerebiliyoruz bugün. İstedikleri gibi kendilerini özgür ve özgünce ifade edebilmeleri için.
Hı hı.
Diğer taraftan teknolojiyi, güzelliği herkes için erişilebilir hale getirmek için kullanıyoruz. Hapta isimli bir cihaz lanse ettik çok yakın zamanda ve sınırlı el-kol hareketi olan aslında tüketicilerimizin rujlarını kendilerinin sürmelerine olanak sağlıyor.
Hı hı.
Bu vesileyle de aslında herkesi ruj sürme gibi önemli bir şeye erişim sağlıyor gibi özetleyebiliriz.
Hı hı.
Bir diğeri de teknolojiyi sürdürülebilirlik için kullanmak. Bu da ne demek aslında?
Hı hı.
Baktığımız zaman bugün dünyanın çok sayıdaki sorunu teknolojiyle çözebilmek. Mesela akıllı bir duş başlığından bahsedebiliriz.
Hı hı.
Saçımızı durularken kullandığımız suyu %70 oranında azaltıyor. Birincisi teknoloji, ikincisi sürdürülebilirlik devrimine liderlik etmek bizim için çok önemli, dünyayı değiştirebilmek için. Orada da çok kapsamlı bir programımız var.
Hı hı.
Gelecek için L'Oréal isimli.
Hı hı.
Birleşmiş Milletler Sürdürülebilir Kalkınma Amaçlarının 17'sinin 16'sını kapsıyor. Sadece kendimizi değil, bütün ekosistemimizi dönüştürmek üzerine tasarlanmış bir program. Sadece ürünlerimi üretirken kullandığım sudan değil, tüketicilerim ürünlerimi tüketirken kullandığı sudan da kendimi sorumlu tutuyorum. Bütün ekosistemi ve paydaşlarımı bununla beraber hizalıyorum. Yeşil salonlar, yeşil eczaneler diye bütün iş ortaklarımı da bunun bir parçası yapıyorum gibi söyleyebiliriz. Üçüncüsü de anlamlı markalar devrimine liderlik etmek. Türkiye'de 22 markamız var. Onlarca STK ile kadınları güçlendirme, gençleri güçlendirme, topluma ve doğaya katkı sağlama gibi çok sayıda projeyi hayata geçiriyoruz. O yüzden de böyle baktığımızda aslında bir güzellik şirketi dünyayı değiştirebilir.
Hı hı.
Hatta değişimin en önemli oyuncularından biri olabilir.
Gerçekten, gerçekten öyle. Yani İnan'da da birlikte o projeleri hayata geçirirken hep bunları konuşuyoruz. Çünkü L'Oréal bir ekosistem olarak bakıyor.
Hı hı.
Yani kendini ekosisteminden sorumlu hissetmek bence çok güzel bir şey. Sadece bir şirket olarak yaptıklarım değil, ben tedarikçilerimden de sorumluyum, müşterilerimden de sorumluyum, birlikte çalıştığım girişimlerden de sorumluyum. Ve herkesin aslında doğaya olan etkisini düzeltmek, iyileştirmek ya da işte kapsayıcılık noktasında tedarikçileri yönlendirmek gibi gerçekten zor olan, hani belki diğerini yapsanız yetiyor olacak ama hani bu kadar daha geniş bir etki alanına hitap ediyor olmak ve bunu sürekli yapıyor olmak çok kıymetli. Belki de programın amacı da bunu sağlıyor olmak. Burada ben ekosistem kısmını biraz açmak istiyorum.
Tabii.
Çünkü zor bir iş. Gerçekten nasıl yapıyorsunuz merak ediyorum. Bu ekosistem tarafında dönüşüm nasıl oluyor? Neler yapıyorsunuz orada?
Şöyle, şimdi bizim hep söylediğimiz gibi aslında dönüşümler çok katmanlı seferberlikler. O yüzden herkesin bir parçası olması, çok büyük bir adanmışlıkla ve bir arada ilerliyor olması çok kritik. Biz de biraz burada tutkal görevi gördüğümüzü düşünüyoruz.
Hı hı.
Kendi standartlarımızı bir iş ortaklarımız için birer standart haline getiriyoruz. Bizimle çalışan bütün tedarikçiler, bütün iş ortaklarımız belirli standartlara uyarak bir katkı sağlamak zorunda aslında. Diğer taraftan toplumun dezavantajlı kesimlerine fırsat eşitliği sunmak bizim için çok çok kritik.
Hı hı.
Ne demek bu? Mesela eğitim ve kariyer fırsatlarına erişimi büyük illere göre daha limitli olan uzak bölgelerdeki öğrencilere mentörlük programı veriyoruz. Benim Geleceğim, L'Oréal'le koçluk programı gibi düşünebiliriz.
Hı hı.
Diğer taraftan kadınları güçlendirme programlarımız var çok sayıda. Mesela Türkiye'de 85 bin kuaför var, sadece %5'i kadın. Kadın profesyoneller diye bir istihdam projemiz var ve bunun çok sayıda farklı örnekleri var aramızda.
Diğer taraftan toplumun dezavantajlı kesimlerine istihdam sağlayabileceğimiz ve çok özel kişileri ve hedef kitleleri hedeflediğimiz projelerimiz var. O yüzden de aslında bir, bunu bir zorunluluk haline getirmek bizimle çalışmak isteyen iş ortaklarımız, tedarikçilerimiz için. İkincisi bunu farklı bir etki ekosisteminde yönetebilmek için etkimizi çoklamak, çeşitlendirmek ve bunun için de bütün ekosistemin gücünü kullanmak, paydaşlarımızın gücünü kullanmak gibi özetleyebiliriz.
Hı hı. Özetlenmesi zor gerçekten. Teşekkür ediyorum.
Evet.
O yüzden çok iyi bir özet oldu. Ben sizin 2030 sürdürülebilirlik hedeflerinize baktığımda tedarikçilerde çalışanların kazançlarına da aslında bir hedef koydunuz. Yani geçimlerini sağlayacak bir kazanç hedefi var. Onun dışında işte dezavantajlı grupların bahsettiğiniz gibi işe alımı gibi aslında böyle bir hedefler konulmuş. Oraları nasıl yapıyorsunuz? Oradaki ilerleme nasıl gidiyor? 2030'da bu hedefler gerçekleşecek gibi görünüyor mu?
Kesinlikle L'Oréal bunu şöyle yönetiyor. Bir globalde hedefleri var. Bunu bir de ülkelere kırıyor ve her ülkeye de şöyle bir katkı sağlaman lazım diye hedefler koyuyor.
Hı hı.
Biz L'Oréal Türkiye olarak çok büyük bir gururla her sene hedefimizin %100'ünün üzerine çıkıyoruz ve genelde en çok gerçekleşme oranına sahip bir ülke olarak her seneyi kapatıyoruz.
Şahane.
Bunu biraz böyle evet sayılarla yönetmenin avantajı ölçümleyebiliyor olabilmek ve etkimizi gösterebiliyor olabilmek.
Hı hı.
Tabii ki ne kadar çoklarsak o kadar lehimize. Bunun için hani hem içeride bir farkındalık yaratıyoruz hem dışarıda bir farkındalık yaratıyoruz. O yüzden hep beraber bunun için el birliğiyle çalışıyoruz.
Tedarikçilerin tepkisi nasıl? Mutlular mı bu ilgiden?
Tedarikçilerimiz çok mutlu çünkü bazen yol göstermek gerekiyor. Herkes iyi bir şey yapma peşinde ama nasıl yapılacağını bilmiyorlar.
Hı hı.
Biz onlara bir kriterleri koyuyoruz.
Hı hı.
İki, denetimler yaparak nerede olabileceklerini, nerelere gidebileceklerini gösteriyoruz.
Hı hı.
Üçüncüsü aslında herkese fayda sağlıyoruz. Yani bugün biz aslında beraber çalıştığımız müşterilerimizi, kuaförleri, eczaneleri yeşil bir hale getirerek sadece onlara bir artı sağlamıyoruz tercih edilmeleri anlamında. Diğer tarafında topluma ve doğaya da çok pozitif etki sağlıyoruz. O yüzden de onlar da bu konuya çok büyük bir istekle ve çok büyük bir hevesle yaklaşıyorlar.
İyi, süper. Müşterilerin beklentileriyle ilgili de ufak bir sormak istiyorum.
Tabii.
Yani bu kadar hani gerçekten evimizde olan, hani çok sevdiğimiz bir marka L'Oréal. Bence hiçbir kadın yoktur ki L'Oréal ürünü kullanmamış. Dolayısıyla onlar bu yaklaşımları sizce nasıl yorumluyorlar? Oraya dair bir geri dönüş var mı?
Çok benzer rakamlar var aslında. Çoğu pozitif etki peşinde, markalardan bekliyor bunu, şirketlerden bekliyor bu pozitif etkiyi ama kendisine geldiğinde nasıl katkı sağlayacağını farkında değil.
Hı hı.
O yüzden biz tüketicilerimize de aslında bunu nasıl yapabilecekleri konusunda destek oluyoruz. Bir, kullandıkları markaların topluma ve doğaya duyarlı ve pozitif bir etki sağlıyor olması onlar için büyük bir mutluluk ve gurur, gönül rahatlığıyla bizi tercih edebiliyorlar.
Hı hı.
İkincisi de kendi başlarına yaratacakları etkiden çok daha büyük bir yere götürebiliyorlar. Mesela neler yapıyoruz? Biz tüketicilerimize daha az su kullanabilecekleri makyaj temizleme ürünleri.
Hı
Tekrar tekrar doldurulabilir ambalajlarda verdiğimiz ürünler, böylece doğaya zarar vermemek için. Ya da ürünlerin üzerine bir bilgi etiketi koyarak aldıkları ürünün topluma ve doğaya etkisini ölçümleyebilecekleri fırsatlar sunuyoruz. Bütün amacımız aslında güzellik ekosistemine güzellikle liderlik edebilmek ve gerçekten pazar payımızdan, rakamlarımızdan çok kalplerdeki payımızı arttırabilmek üzerine.
Çok güzel. Gerçekten kalplerdeki pay çok önemli. Daha kalıcı, daha gerçek. O yüzden çok daha anlamlı, çok güzel buraya da yatırım yapıyor olmanız.
Kesinlikle daha anlamlı.
Ben L'Oreal'in tabii böyle genelde hani benim için böyle çok kritik olarak gördüğüm şey, bir şey alıyorsa, bir konuda bir şeyler yapıyorsa bunu gerçekten sürdürüyor. Ve burada da üst üste 5. kez Bloomberg Toplumsal Cinsiyet Eşitliği Endeksine girmeyi başarmış bir şirket L'Oreal. Dolayısıyla bu da gerçekten bence vizyonu gösteren bir mesaj. Yani bu sadece bir rakam değil, gerçekten çok güçlü bir mesaj L'Oreal'in duruşuyla ilgili. O yüzden burada hani birçok aslında işe etkisini konuştuk ama hani gerçekten böyle bir yandan da işte hepimizin amacı şirketi büyütmek olduğu için, kar olduğu için ben çeşitlilik ve kapsayıcılığın böyle işin ana stratejisine olan etkisini nasıl görüyorsunuz onu da sormak istiyorum.
Şöyle, çok önemli bizim için aslında senin de bahsettiğin gibi en başında bir zorunluluk. Çünkü sonsuz çeşitlilikteki güzellik ihtiyacını karşılayabilmek için çalışma ekosistemimizin de sonsuz çeşitlilikte ve kapsayıcılıkta olması gerekiyor. Biz bunu gerçekten çok önemsiyoruz ve aslında sadece bugün alışageldiğimiz engellilik, işte cinsel tercihler, cinsiyet eşitliği, sosyal ve etnik geçmişler ya da kültürel farklılıklar gibi konuların çok daha ötesine geçiyoruz. Zaten tahmin edeceğin üzere kadın erkek oranımız oldukça dengeli, %55 kadın temsiliyetimiz var. Diğer taraftan üst pozisyonlarda çok daha iddialı kadın temsiliyet oranlarına sahibiz. Engellilikte ülke standartlarının çok daha üzerindeyiz ama biz buna farklı şeyleri ekliyoruz. Mesela kuşaklar, herkesten önce konuşmaya başladığımız bir konu ve sadece gençler değil aslında ilerleyen yaşlar.
Çok önemli.
Biz mesela 50 yaş üstüne çok daha kapsamlı, çok daha farklı bir sağlık sigortası sunuyoruz. Ya da bugün iş hayatında menopozu konuşuyoruz. Diğer taraftan gündeme yine aldığımız nöroçeşitlilik konusu var. Yani disleksi, dikkat eksikliği, hiperaktivite gibi aslında hepimizin hayatta karşılaştığı ve iş ortamında olduğu konulara biz gerçekten çeşitlilik, eşitlilik ve kapsayıcılık lensiyle yaklaşıyoruz. Bence bizim en büyük farkımız da zaten burada bu kadar geniş kapsamlı bir proje ve farkındalık yürütüyor olmamızda.
Çok güzel. Bu soruyu bilerek çok özellikle sordum. Çünkü hani genelde sanki bu konu böyle bir yerde duran bir konu, bir de iş var bir yerde gibi konuşuluyor. Aslında değil. Aslında çok iç içe. Biz müşteri kitlemize doğru bir mesaj vermek, doğru bir şekilde ulaşmak istiyorsak, orayı çoğaltmak istiyorsak, işte kişiselleştirme konuşuluyor. Gerçekten kişisel bir Hizmet sunabiliyorsak aslında bütün bunları ekiplerimizin çeşitliliğiyle, bizim çeşitli bakış açımızla aslında çeşitliliği kabul eden daha kapsayıcı bakış açımızla mümkün.
Yapabiliyoruz tabii ki.
O yüzden o nihai olarak ulaşmak istediğimiz sebeplere gidiş yolunda olan bir şey. Siz de tam aslında L'Oréal olarak bunu yapıyorsunuz ve sen de çok güzel yine anlattın. Çok teşekkür ederim. Önemli olan aslında bunların gerçekten çok iç içe olduğunu bizim daha çok anlatabiliyor olmamız ki bunlar herhangi bir işte bir şirket başka bir tarafa yöneldiyse ya da işte siyaset başka bir yere gittiyse vazgeçilecek konular değil. Gerçekten hepimizin hep uyulması gereken bir anlamı olduğunu görmesi gereken konular. O yüzden çok teşekkür ediyorum. Şimdi bugüne kadar çok güzel şeyler yapmışsınız ama hani hep sürekliliği konuşuyoruz. Bu işin devamında ne var? L'Oréal'in gelecek planlarında bu konu için böyle farklı çalışmalar var mı ya da devam edecek güçlü projeler neler?
Bizim için her zaman çok büyük bir öncelik. Birincisi toplumun değişen ihtiyaçlarına uyarlanmak çok kritik. O yüzden bence çeşitlilik, eşitlilik ve kapsayıcılık ajandamıza çok daha farklı konuların gireceğini öngörüyoruz ve bunun da her zaman öncüsü olmak, ajandamıza ilk alan şirketlerden biri olmak bizim için çok kritik. Her zaman insana yatırım yapıyoruz. Biz önce insan, sonra iş, her zaman anlam diyoruz. O yüzden de hem çalışanlarımıza, hem tüketicilerimize, hem ekosistemimize, hem bütün paydaşlarımızı kapsadığımız aslında insana verdiğimiz değeri hedefe koyduğumuz ve böylece de aslında değişen, gelişen bütün şartlara uyum sağlayabildiğimiz bir gelecek hayal ediyoruz. En büyük amacımız yeni nesillere çok daha güzel, çok daha iyi bir dünya bırakabilmek.
Devam ediyoruz diyorsunuz.
Devam ediyoruz hız kesmeden.
Şahane, şahane. Hız kesmeden daha da güzel oldu. Biraz da Sinem aslında senden de konuşmak istiyorum.
Tabii ki.
Çünkü biz değişimden bahsediyoruz, dönüşümden bahsediyoruz. Bazen korkutuyor ama değişimin kaçınılmaz olduğunu da biliyoruz. Aslında hep vardı ama şu an belki teknolojiyle birlikte daha da hızlı ilerliyor. Değişim demek, bir dönüşümün öncüsü olmak demek aslında liderlikle başlıyor.
Hı hı.
Sen de bu kadar farklı şirkette, bu kadar farklı aslında amaçla birlikte çok güzel işler ortaya çıkarıyorsun. Burada ben biraz senin liderlik bakış açında izninle biraz konuşmak istiyorum.
Tabii ki.
Önce sen kendini nasıl tanımlıyorsun, kendi liderliğini, değişime nasıl yaklaşıyorsun? Biraz ondan konuşalım mı?
Tabii ben kendi liderliğimi nasıl tanımlıyorum? Aslında ulvi bir amaç ve amaçlar, çok yürekten inandığım amaçlar etrafında kalıcı izler bırakmak için pozitif katma değer ve etki yaratma peşindeyim.
Hı hı.
İnsanların etrafındaki her şeyin potansiyelini ortaya çıkarmak, onların en iyi versiyonuna ulaşmak için onlara destek olmak benim liderlik anlayışım aslında. Ve bir liderin en önemli rolünün aslında ayakların altındaki ve kalplerdeki ateşi yakmak olduğunu düşünüyorum. İnsanların kalbinde ateş yakmamız gerekiyor ki bir amaca gerçekten kendilerini adasınlar. Ayaklarının altındaki ateşi yakmamız gerekiyor ki bizim hızımızda koşup onun için çözüm sunabiliyor olsunlar. Dolayısıyla ben biraz liderliğimi böyle tanımlıyorum. Ve bence dönüşümde de bir liderin çok önemli bir rolü var. Çünkü bizim aslında en büyük gücümüz diyeyim, etkimiz ve güçleri bunun için kullanabilme becerimiz. Dolayısıyla da bence dönüşümün, hep biraz önce de bahsettik, çok katmanlı bir seferberlikse, adanmışlık gerektiriyorsa, kaynaklar gerektiriyorsa bir liderin aslında etkisini bunun için kullanması çok değerli ve çok kritik diye düşünüyorum.
Peki böyle biraz daha zorlu koşullarda hani liderlik yapıyoruz artık, belirsizlik dönemi.
Her zaman. Evet.
Evet, belki de her zaman ama şu an daha böyle bir belirsizlikten bahsediliyor. İşte stratejiler çok uzun dönemli yapılıyorken eskiden 5 yıllık planlar konuşuyorduk. Şimdi 5 ay bile çok öngörülemez bir noktada. Böyle bir aslında sürekli bir hızın, belirsizliğin olduğu bir yerde senin liderliğinde böyle güç aldığın ya da hani biraz sana yol gösteren, böyle uzun vadeli kararlarına etki eden neler var?
Şöyle, bence her zaman işin özünde insan var ve biz gerçekten ekiplerimiz kadar, paydaşlarımız kadar, ekosistemimiz kadar güçlüyüz. O yüzden de bence en büyük gücü ve en büyük ilhamı ben her zaman onlardan aldığımı söyleyebilirim. Ve en büyük görevimi de onlarla ağ değil bağ kurmak olarak görüyorum. Gerçekten pozitif etkiye giderken de paslaşabileceğimiz, birbirimizden faydalanabileceğimiz, birbirimize destek olabileceğimiz bir ekosistemi oluşturmak bence çok çok kritik. Ben de bu ekosistemin büyüdükçe ve geliştikçe bundan güç alıyorum, ilham alıyorum. Bence bir liderin çok net olması çok önemli. Tutarlılıkla büyük resmi ve hayali çizebilmesi, insanlara bunu inandırabilmesi çok kritik. O yüzden de bütün en büyük gücü paydaşlarımdan ve bu yolda benimle beraber olanlardan alabiliyorum diyebiliriz.
Şahane, çok teşekkürler. Bugün bence çok keyifli bir sohbet yaptık. Çok değerli mesajları ilettiğimizi düşünüyorum. Gerçekten hani değişimi benimseyen, dünyanın gidişatının farkında olan, çeşitliliği, kapsayıcılığı şirketinin ana stratejilerin içine koyabilen şirketlerin, liderlerin ne kadar aslında farklı bir yerde olduğunu gösteren bir sohbetti benim için. O yüzden çok teşekkür ederim Sinem. İyi ki geldin.
Ben çok teşekkür ederim. Değişime inananların bir parçası olmak ve bu yolda bir fayda sağlıyor olmak çok kıymetli.
Çok teşekkürler. Siz de değişime inananlardan mısınız? Bence bunu bir düşünün. Haftaya görüşmek üzere. İyi bakın kendinize.
T-Wiser Bahar Taşkın Öztürk'le Değişime İnananları sundu.